Merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün başlarında gördüğünüz gibi aatrox'a full kritik kasmaya çalışacağım. Şu anda girdiğim de ekranda görüyorsunuz, yenilmez ürünü girdim. Uzun zamandır Aatrox'u yüklemiyordum. İsteyen de bayağı bir kişi vardı. Full kritik video çekmişken Aatrox'un denemesek olmaz zaten. Aatrox'un hasarı yüksek. En son zırh deşme kasmıştık. Bayağı da fazla vuruyordum. Çok güzel vurmadık mı ya? Öldü bu. Bir kere daha vurmam gerekiyordu. Ölmeyeceğim mi? Ben öldüm galiba. Ya şaka mı bu ama ya? Bu adam nasıl ölmedi? Tamamen şanssızlık yani. Yapacak bir şey yok. Adamın ölmesi gerekiyordu. Ben öldüm yani. Kulenin dibine girmemek gerekiyordu. Yasuo'da bu nasıl fight yazdım işte bir levelde böyle şeyler olabiliyor. Hani kimin şansı varsa genellikle o kazanıyor. İlk alacağım item ölümsüz kalkan olacak. Onu bitirdikten sonra rahat edeceğiz gibi. Sen çok kaçıyorsun ama ya. Çok güzel vurmadık mı? Çekeyim şuraya. Ölecek misin artık? Tamam, bu sefer kesebildim. Ölsem kötü olurdu. Şimdi tepeden Qiyana da geldi. Acaba alır mıyız? Belki alırım adamı. Zıplatsam alabilirdim. Her neyse fazla zorlamayalım. Ben attıktan sonra base'e gideyim. İkinci Doran kılıcını alıp da geldim. Yasuo'ya zıplatırsak benden kesebileceğim gibi. Gel buraya. Ne kadar vurduk. Kaçmasa belki bir şeyler yapardık ya. Şimdi stun'ı var bunun. Keşke yemeseydim onu. Öldüm galiba. İyi ki ölmedik. Şimdi biraz geride bekleyeyim. Ben çaldıktan sonra takasaya devam edeceğim. Arkadaşlar hazır oyunun başındayken sizden çok ufak bir ricam olacak. Şimdi ama destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Zaten bunları yapmanız maksimum bir iki saniyenizi alır. Hem bana bu sayede destek olmuş olursunuz. Hem de yeni videoları kaçırmazsınız. Ölecek mi? Bu sefer ölmesi gerekiyor ya, bakalım. Tamam güzel, bu da öldü. Normalde altı ona kadar kule altında bekleyecektim işte. Konuşurken biraz önde durdum ama ikimiz birden öldüğümüz için sorun olmadı. Şimdi vampir asa da aldım. Doran kılıçlarla birlikte bayağı bir can çalmam var. Ölümsüz kalkan bitirdiğim zaman büyük ihtimalle kesemeyecek. Şimdi de Yasuo'ya göre bir level öndeyiz. Yani altı levelim. Belki bir şeyler yapabilirim. Ve bir zıplatayım. Buraya geleceksin ama. Çok güzel vurdum ya. Aldık şimdi. Ölmeyeceğim mi? İyi ki ölmedim. Kule vursaydı ölecektim. Şansıma kaçtım biraz. Hemen bir de pushlayayım. Çok can çalabildiğim için birebirlerde bayağı bir güçlüyüm. Yasuo tutuştu falan atmazsa çok sorun olmayacak. Onun haricinde hep keseceğim gibi Qiyana falan gelmesi gerekiyor. Sağlık gücüm de bayağı fazla. Şu adamı bir zıplatayım. Baksanıza hasara ya. O kadar fazla vurdum ki. Tutuşturunu da aldık. Hemen şimdi geride bekleyeyim. Birazdan keseceğim. Öldün. Hiç panik yapmadan çok rahat bir şekilde kestik. Çünkü oynadığımız şampiyon Aatrox yani her türlü vuruyor. Sırtı kastığım zaman direkt tek atacağım. Şimdi Yasuo yeniden geldi. Biraz takasa girelim. Bu sefer Qiyana da geldi. Buraya bir yardım lazım gibi.
Artık birilerini alalım ya. İyi kötü kullandık. Bu sefer öldük. Yok ölmedim. Q'm gelecek. Hatta alırım ben bunu. Öldü. Qiyana gelecek misin? Gelmedi. Kötü oynadığım halde kestim ya. Aatrox'ta Q attığınız zaman ucu rakibe değerse gerçekten saçma bir hasar vuruyorsunuz. Yani rakip de bunu büyük ihtimalle beklemiyor. Base'e gidip geldim. Ölümsüz kalkanı aldım. Bakalım Yasuo'ya bundan sonra neler yapacağız. Zıplattık da. Zıplatamadım ama ölecek şimdi. Öldün ya. Şöyle bir keseyim. Q'sunu da atamadı. Şuraya pushlayacağım. Bundan sonra bence şu an birebir de bizi kimse kesemez. Yani bir iki falan gelmeye lazım. Onda da çok kötü oynamamız lazım. Ben daha demin Qiyana geldiği zaman Yasuo'yu kestik. Ona rağmen de ölmedik. Bir de şimdi ölümsüz kalkaya da var. Buradan can simidi falan da gelecek. Kritik de vurabiliyorum. Can çalmam da fazla. iki kritik vurabiliyoruz. Bunu inşallah adama vurabilirim. Bakalım nasıl vuracağız. Şimdi bir zıplatalım. Baksanıza çok güzel vurdum ya. Geldi gibi öldü. Benden base'e gidecek abi. Gitmezse keseceğim ben bunu. Yasuo bir hataydı ama ya. Şöyle bir keseyim. Dış çöpe gitti. Adam tilt oldu galiba. Base'e gidip geldim. Çelik atma çizmeyi bitirdim. Artık Yasuo bize hiçbir şekilde vuramayacak. Zaten vuramıyordu. Şimdi flash da yok. Baksanıza öldü ya. Bir altı keseceğim. Hatta flash'a girsem keserim de şimdi boşuna flash'ımı atmayayım. Hani başka geldiği zaman kullanırız. Şu an takımcı da bayağı bir kastık. Umarım karşı takım sur vermez. Hani böyle olduğu zaman genellikle sur veriyorlar. E öldün. Hiç de almayayım. Boşuna yaklaştı ya. Bakalım karşı botta gelecek mi? Arkadaşlar Yasuo birazcık dönmeye başlarsa oyundan bile çıkabilir. Bunu alır mıyız? Bence bunu da aldık gibi. Ya ultim var. Kullanmayacağım ya. Bir zaten gerek yok. Şimdi keselim. Bunları alır mıyız? Bence alırız. Şimdi Q skin de var zaten. Bir zıplatayım. Bu da öldü. Sen de öleceksin. Şimdi geliyor. Yönlendiremedik. Alamayacağım galiba. Ya da alırız ya. Nerede bu? Bu sefer zıpla, daha zıplamadım. Keşke zıplatabilseydim. Alttan Varus da geliyor. Da çok fazla olmayayım, geriye çıkayım. Kien'e karşı güzel oynamadık. Yapacak bir şey yok. Varus alalım. Devam edecek mi ki? Öldü mü Varus? Flash atması almıştık. Çok fazla vuramıyor ama Renekton geliyor. Geriye çıkalım. Yoksa kesecekler gibi. Beni de alır ya. Varus olması da alacaktım da şimdi. Çok kırgın olduğum için kesebilirler. Yani tank falan değilim. Dakika on sekiz oldu. Tavsiye de bitiririm. Şu an on killim var. Adamlar can az kaldığı zaman artık hiçbir şansları kalmayacak. Direkt ölecekler. Yasuo da gözükmüyor. Oyundan çıkmış olabilir. Umarım karşı takım sur vermez. En azından bir birlikte bir kan usamışı alayım. Karşı takım sur verdi. Hani hep böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Alıştım artık. Bu videoda olduğu gibi geçenki maçta sur verdiler. Ben de ikinci oyuna girdim. Bu sefer karşımızda Talon var. Dikkatli oynarsam büyük ihtimalle bunu da kesebileceğiz. Zaten elektrikler girmiş. Biraz vurayım şu şekilde, bayağı vurdum. Adam bu kadar vururken Talon bize hiç vurmadı bile. Acaba keser miyiz?
Öldü galiba. İlk kanı aldık mı? Güzel. Bayağı fazla vurdu. Üçüncü Q'muzun ortası denk gelmesi de büyük ihtimalle ölmeyecekti. Q attığınız zaman mutlaka böyle denk getirmeye çalışın. Talon şimdi gözükmüyor. İki farm var. Hemen şuraya pushlayayım. Geçenki maçtaki Yasuo gibi umarım Talon'da A F K kalmaz. Yoksa bir tadı çıkmıyor ya. A F K kalırsa büyük ihtimalle buraya Hecarim gelecek. Bu oyunda da geçenki maçtaki itemlerden alacağım. Yani ölümsüz kalkan tahsisler ebedi olacak. Bakalım bu maçta sur verecekler mi? Verirlerse yine alamayacağız. Bu tarz iki maç girdiğim videonun yorumlarında görüyordum. Yani free item olmamı isteyen birçok kişi oluyordu. Yeniden maç girmemi. Zaten yeniden maç giriyoruz arkadaşlar ama işte sürekli sur verme olayı oluyor. Öyle olduğu zaman bayağı bir yorucu oluyor. Yani full item olamasak da iki üç item olduğu zaman atmaya çalışıyorum. Büyük ihtimalle A F K kaldı bu adam. Bak bunu da kestik. Daha gelmez artık bu da. Talon bir de gelmediğine göre büyük ihtimalle A F K kaldı. Umarım adamı kestiğim için kalmamıştır. Yoksa çok saçma olur. Yani internete falan gitmiştir büyük ihtimalle. Ben şuraya pushlayayım, bir tek uyanmaya çalışalım. Bizim takım öne geçmeye başlarsa karşı takım sur verebilir. O yüzden çok fazla kalmamaya çalışacağım. Şimdi biraz farmlayacağız. Yani mid ekranı falan geldiği zaman kesmeye çalışacağım. Öyle bota falan gitmeyelim. Yoksa karşı takım tilt olur, direkt sur verirler. O yüzden bir tek alacaktım. Hecarim yine geldi. Bu sefer altı level. Ben çok güzel vurmadım mı ya? Ortaya gelecek. Birazcık daha vursam güzel olur. Bakın ulti basacak mı? Bence bunu keseriz. Ultimiz de var zaten. Beden bayağı hasar aldım. Şu an canım azaldığı için belki girebilir. Pasifimizin gelmesini bekleyelim. Alacak mısın? Aldı galiba bu sefer. Yok, alamadı. Güzel, kestik bunu. Şimdi kuleden bir stack alacağım. Base'e gidip ölümsüz kalkayı bitireceğim. Mid'de kuleyi aldıktan sonra base'e gittim. Ölümsüz kalkayı bitiririm. Şu an can çalmam da çok fazla. Topa bir yardıma gidelim. İkinci de makine tahsislere gideceğim. Büyük ihtimalle alacağız ya. Duş durum da var. Bakalım kaçmaya çalışacak mı? Direkt sur vermişler. Niye böyle bir şey yaptılar ki? Yeniden bir maç girecektim mi? Sürekli böyle olduğu için artık girmeye gerek kalmadı. Zaten iki maçta da kritik aatrox anısını görmüş olduk. Eğer video hoşunuza gittiyse de beğenmeyi ve bu tarz video kaçırmak istemiyorsanız da kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.